Bak.
Şimdi sen bak.
Burada bir sürü oyuncak var. Gel buradan bakalım gel. Aa, gördün mü? Görüyor musun oyuncakları Eymen? Ne kadar çok değil mi anneciğim burada oyuncak?
Çıkmaz babacığım, bunlar kartonun içinde tutturulu, tamam mı?
Bak Eymen, burada polis arabası var. Görüyor musun? Bak. Vi vi. Eymen'le oyuncak bakmaya geldik. Aa, o sarı kamyonu mu beğendin?
O biraz büyük babacığım, kutunun içinde o.
Bakalım burada başka ne varmış?
Bak burada tabanca var, silah var oğlum bak.
Oo. Bak Eymen. Eymen.
Aa, Eymen'in arabasından.
Gördün mü anneciğim? Müziğine basalım, çalışıyor muymuş bakalım. Aa, siren sesi. O öyle çıkmaz anneciğim. Bırakalım onu. Tamam, bakalım. Başka oyuncaklara da bakalım. Vay, tekerleri dönüyor Eymen. Durdu. Hadi gel şu oyuncaklara da bakalım. Hadi anneciğim. Evet, o da kamyonet. Aa, harfiyat kamyonu o da. Evet, harfiyat kamyonuymuş annem. Harfiyat kamyonları nasıl gidiyor Eymen? Nasıl gidiyor? Nasıl ses çıkarıyor anneciğim?
Arabaları çekiyorsun.
Aa, füze. Görüyor musun Eymen?
Dinozor gördün mü onu?
Dinozorlar dünyası.
Küçük araba. Evet, burada neler var?
Evet.
Bak bak burada neler var bak. Kamyon var, kepçe var.
Bak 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 Eymen, bakar mısın bu oyuncağa? Bak anneciğim. Bu da böyle.
Bunu canlandıracak bir şey
Kapatamadık. Bu nasıl kapanıyormuş Eymen?
Hepsine bir basmam lazım galiba.
Evet. Kapatamadım arkadaşlar.
Bunlar mı dursun oğlum?
Bence onlar bantlanıyor.
Teker dönüyor bak.
Evet. Burada da başka oyuncaklar var. Bu da acil arabası. Ambulans.
Başka oyuncaklar nerede varmış? Nerede var babacığım? Uzaktan kumandalı arabalar var burada. Kamyonlar var. Bak.
Eymen'i zapt edemiyoruz oyuncaklardan dolayı. Aa, top, top alalım mı Eymen? Eymen top alalım mı anneciğim?
Kalem oğlum onlar.
Kalem. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eymen'cim bir el sallar mısın anneciğim? Hadi bir el salla bakalım ona anneciğim. Hadi bir el salla bye de. Hadi anneciğim bir bye de. Öpüyoruz sizleri.